Duyu organlarında burun ile devam ediyoruz. Burunda neyi bilmemiz lazım? Hocam burunda kimyasal maddeleri algılayan kemoreseptörler var. Hocam bu kemoreseptörler nerede bulunur? Sarı bölge adını verdiğimiz yerde bulunur. Hocam sarı benek veya sarı noktayla karıştırma. Bu e, e, gözde bulunur ama kemoreseptörler sarı bölgede bulunur. O da burunun yapısıdır. E, burun koku duyusudur. Hocam başka neyi bilmemiz gerekiyor? Şimdi dışarıdan bir koku aldığım zaman bu koku önce koku soğancığına iletilmiyor. Hemen doğrudan şundan bahsediyoruz. E, mukus var. Mukusa geliyor. Mukus da çözünüyor. Çözündükten sonra koku soğancığına iletiliyor. Koku soğancığına giderken hocam talamusa uğramadığını bilmemiz gerekiyor. Hocam mukus da çözülmesi gerekiyor. Hatta çözünürken şöyle bir yapıdan bahsediyoruz. Bowman bezleri var. Bowman bezleri var. Bu Bowman bezleri yapısında çözündüğünü de söylüyoruz. Hocam uzun süre koku aldığın zaman çabuk yorulur ve aynı kokuyu uzun süre ne yapamıyoruz? Algılayamama olayı oluyor. Bunu da unutmayalım.